Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin.
Hı.
Akşamüstü ablamın ahırındayız. Ablam ineklerin yemlerini yapıyor. Biz ahır yapıyor deriz yani bizim şeyde ahırları yapıyor.
Aynen.
Salatalık bol herhalde değil mi?
He, halden aldık bunları. Hayvanlara yediriyoruz.
Evet.
Bunlar da alıştılar zebze yeme. Yemeden bakıyorlar ile yiyelim diye istiyorlar hayvanlar.
Oo, bol yemli böyle.
He. Daha ne olacak? Her çeşit katıyoruz hayvanların yemlerini. Bunu aşağı aşağı.
Böyle şeyler bir pantiye mi döküyor?
Hı hı. Ha bunun önüne bir geçeyim. Bak. Orada yesin.
Birer tekne böyle gider değil mi?
Hı hı.
Bu kurbanlık mı abla?
O inşallah ama bu sene olmuyor daha.
Bu sene olmaz.
Daha öbür sene inşallah. Nasip olursa gelecek mi? <laughs>
İnşallah. Bu seneye daha çok var bakalım. Nasip olursa.
İnşallah.
Akşam Lütfü deyip seni yazmışım diye.
Lütfü
Fatih'in abisi.
He. Telefonlarımda yazdı. Bilmez yazacak. Ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya bilmem ne. Herkes nerede isterse orada keser. Ne oldu? Kapan. Ha onu kurbanlık bak. Olmadı mı?
Hı?
Çekiyorsun ha. Ha bunda, bunların ikisine verdim mi yeter daha. Bunu biraz çok yaptım. İki taneye yetecek işte.
Onu kaldırabilecek misin öyle?
Sağlıklıyorum bu işe. Dön beri bak. Gel.
Kapata da tutayım mı böyle?
Yok oğlum. Biraz tutsun. Bismillah.
Bak alttan da süpürmedim. Bak onlar işte. Ay.
Maşallah maşallah.
İyiler ya, seviyorlar hayvanı.
Helva gibi girmişler.
Bak küçükleri gördün mü? Gel.
Süt buzağı da var mı?
Aa, bak arkanda. Geleceğim kurbanlıklar inşallah.
Oo, maşallah.
Üçü de yok, biri tosun, o tosun, bu dişi.
Bunlar ikisi de tosun mu? Evet.
Düve o. Onlar.
Maşallah. Ha bu, ha bu seher olacak değil mi?
Onlar yani inşallah.
İnşallah bu ama şeye benziyor. Cinse benziyor.
Biliyor ki süt verdesin. <laughs>
Bayağı cinsliye benziyor. Cerse falan mıdır yoksa manduk?
Onun babası şey nedir? Aşıdan babası.
Ha, aşırı. Maşallah maşallah. Ha bu aynalı olsun.
Ne yemez?
Ha bu küçüğü aynalı olsun diyorum. Bu ay şey var ya.
Küçüğü ama aynen olmaz o erkek ya.
Annesinde şey. Gerçek tamam aynalı olmuyor mu erkek?
O dişilerden oluyor.
Dişi, dişinin ismi midir aynalı?
Yani onlar erkek oldu mu ona
Aynalı olmayı yani erkek oldu değil mi?
aha, aha. O dişilerin ismi oluyor. O da şey oluyor işte. Nedir? Onun ismi ya Paşa olsun, olmaz Paşa.
Olur, paşa da olur. Ahırın paşası da.
Onun ismini Paşa koymuşum. E bir de Kınalı. Kınalı.
Hmm. Bu, bu gınalı arkadaşlar.
Eskiden vardı ha bu da Kınalı.
Bu da ahırın paşası.
O da Paşa olacak inşallah. Şimdi ben zaten biberonla içireceğim inşallah.
İnşallah.
Biraz daha o tarafı ise dursun, kokmasın değil mi? Ahıra girdim insan üstüme perişan oluyor ya.
Ahırda şey olmasa bile insanın üzerine koku şeydi.
Aynı siliydi ha.
Evet.
Olsun, biz bunlarda büyüdük ama işte başka şeyde falan rahatsız ediyor insanı da.
Aynen, rahatsız ediyor. Gerçekten ben bile rahatsız oluyorum. Ama ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Evet, yoksa ben hep çocukluğum ahıra şey aklıma gelir. Ha böyle de bizim da sen bilirsin evin üstü ha böyleydi.
Evde. Aynen.
Altta mallar böyle şey yaptı mı üstte hemen ses gelirdi.
Ses gelirdi.
Çat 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 çat.
Eskiden öyleydi.
Kediler de süt bekliyor arkadaşlar.
Bekliyorlar, onlar da alışkın. Köpekler, kediler.
Köpekler de mi bekliyor artık?
He, onlara da veriyor.
Oyunda kaç kilo süt veriyor bu? Dört veriyor mi?
Sabahları oluyor beş de akşamları az oluyor. Günler küçük ya.
Ha, evet.
Akşamları sütünü danalar yiyor. Sabahları da eve götürüyorum.
Evet.
Danaları geri kestim.
Nasıl akşamları her oyunda vermiyor musun onun, onların sütünü?
İşte akşam sütlerini uzakla danalar yiyor.
Evet.
Sabahları da veriyorum da kalıyor sabah.
Ha, az olduğu için değil mi?
Sabah bir ineğin sütü yetiyor ikisine.
Evet.
Birini de eve götürüyorum. Akşamdan az bir şeyler
Herkesin annesinin sütünden kendine vermiyor musun?
yok.
Bir taneden veriyorsun yani. Süt süttür değil mi?
He, bunu. Aynen aynen. Öbürünü eve götürüyorum. Bunu bunlara veriyorum.
Evet.
Bunu şimdi yine bunlara vereceğim. Ondan, ondan da vereceğim. Az bir şey ayırırlar oradan da.
Bunun sütü belki daha mı iyidir acaba?
Öbürü daha iyi aslında.
Öyle mi? Yağlı mı daha o?
O biraz daha bundan iyi sanırım. <laughs> O yüzden onu eve götürüyor. Öyle geliyor bana, bilmiyorum. Bu, bu, bu hiç yağlı değil bunun sütü.
Olabilir sen o iş.
Bu da boynuzsuz mu?
Yok, boynuzu var da kırılmış boynuzu. Bu çok on altı yaşında bu.
Evet. Oo, bayağı büyükmüş. Maşallah.
Bu sene bu doğum etti. Ters vurdu buna. Veteriner götürdü. Serum falan taktı. İşte altı bin lira verdik. İyileşti.
Su falan dökmediniz mi?
Döktüm, kaldıramadı.
Kalkmadı mı?
Kalkmadı.
Zaman biraz geçmiştir belki de onun için.
Ya yeni şey yaptı, böyle biraz rahatsızdı. Bir de ben anladım işte.
Hemen anlayabildiniz mi böyle?
Bir de bunu sağmayacak mısın? Çok memesini boşaltmayacak mısın yeni doğuran dananın? Biraz herhalde sütü de yoktu. Danalara yetsin diye çok sağdım herhalde. O yüzden oldu herhalde, değil mi?
Evet.
Bakın sayım sayım bu kadar oldu.
Şimdi olmuştur o dört litre.
Üç var da. Üç, üç buçuk var. Dört yoktu büyük. Bir vardı belki de. Vardı. Bu danalar da iki buçuk litre yemesi lazımmış.
Öyle mi? Bir seferde.
Hı hı.
Sade süt mü yiyorlar ona? Buzağı yemi falan var mı?
Az katıyorum az bir şey ama bu akşam işte uğraşamam, hayır vereceğim. Süt vereceğim sadece.
Kedilerde var. Kedilerde de gider bir litre falan.
Ya, kedilere köpeklere gider bir litre. Ekmek doğruyorum ekmeğin içine. Bir oran alayım da bir tane içireyim. Sonra dedim, ha bunu da öbür tarafa koyayım ineğe sana. Ha bunu bir vereyim de yiyeyim.
Biberonsuz içmiyorlar mı? Döker, dökerler mi?
Öyle bilmiyorlar biberonsuz içmeyi. Bismillah. Ana süte, süte uzanıyor da ondan ediyor öyle.
Düştü niye? İpe mi sarıldı? Yok.
Yok ya, süt istiyor da.
Daha sarıldı. Oo abla.
Bir şey olmamış. Bak şimdi nasıl köpük oldu, biraz daha vereyim.
Aha.
Bak şu biberona uzanıyor ya, o yüzden öyle işte.
Uuu.
Az bir dur da vereceğim.
<laughs> Maşallah maşallah.
Baksana. <laughs> En çok soruma gidiyor. Ha bu biberon tutuyorum ya, böyle kollarımı ağrıtıyor.
Memeden emer gibi vuruyor böyle de.
He, kollarımı ağrıtıyorlar ya vura vura. Baksana gözlere. Hoşuna gidiyor.
Kuyruk salladı mı tamamdır zaten.
Bu, bu
Hoşuna.
baksana. Bu da büyüyünce Allah nasip eder. Ben bunu bakamam daha kurbana kadar. Gözüm kesmiyor.
Bu yok değil mi? Ha,
Onu da bakamam. Onlar bunlar ikisi gider belki de. Az büyük.
satarsın belki değil mi?
Satarım ya. Boş ver Yılmaz. Ben uğraş.
Boş ver kurbanlık bakma ya, şey etme.
Aman uğraşamıyorum ben daha çok.
Dünyaya bir daha mı geleceksin?
Evet.
Fazla kendini yorma.
Aynen. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? <laughs> Öyle. Yorduk yor-, yorduğumuz kadar zaten. Yet.
Normal öyle bir süt, yağ falan şey yapıyor.
Aslında öyle ha, bir inek bakacağım yanına bir ufaktan.
Bir inek, bir de yanına böyle küçük işte.
He, onu da büyüyünce o doğurunca onu satacaksın, onu bakacaksın.
Evet.
Öyle çok ben aslında daha hiç gözüm kesmiyor, bilmiyorum. Zor oluyor ya.
Zordur tabii.
Siz ne güzel kurtuldunuz hayvancılıktan.
Gezmede gezemiyorsun değil mi?
Yok.
Bizim oralara hiç gelmiyorsun ineğin vardır diye.
Aynen bunların yüzünden yoksa hiçbir yere gidemiyor.
Akşam bazen iki saat gelsen hemen hadi ben gidiyorum.
Aynen öyle oluyor. İki saat içinde oraya gelmek istemiyorum. Hani az gidince dursun.
İşte inekler olmasa mesela bir iki gün kalınır şey olur böyle.
Öyle biraz kalırsın da Yılmaz'ım, herkes evinde daha rahat ediyor aslında da bir gün kalırsın gelirsin.
Ya öyle şey olur tabii.
Ama ne yapacağım? Bir şeyle uğraşmadan olmuyor işte. Çoluk çocuk.
Aynen. Ya bahçe olacak öyle. Ufak bir bahçe. Orada sebze falan yetiştireceksin, şey yapacaksın. Onlarla meşgul olacak.
Aynen. Ben de Yılmaz yani şimdi konuşuyoruz ama böyle başkasının <laughs> başkasının sağdığı sütü falan işte herkes kendi yaptığını beğeniyor.
Kimse duymasın, duymayın kimse. Konuşabilirsin. <laughs> Ha, evet.
Yani. İstediğim kadar yiyorum, içiyorum, çocuklara veriyorum işte. Ne yapacağım? Bir dur daha bir dur.
Aha.
Bak bak bak.
Daha vereceksin mi onu?
Biraz daha vereceğim, o kötü oldu ya.
Doymamış da öyle benziyor. Ama doysa bile yine yapar öyle.
Yine yapar ya.
Bu yapmayı hiç niye?
Yirmi.
Bu biraz büyük ondan.
O şimdi o da şey yapıyor ya ama ona yaklaşınca o da yapar.
Ha, başladı onu. Yaklaşındı mı sabırsızlanıyor ha.
Bak bak bak. Yine de doymadı galiba ama.
O öyle onun karnı ondan şişeceğini bekliysen şişmez o.
Aynen. Bu bakayım ne kadar oldu? Bu bir, bir aylık oldu. O bir, bir, bir buçuk aylık oldu. on beş gün büyük.
Bir buçuk maşallah çok şeyine göre
O on, on beş gün büyük bundan. O.
bunları bir tanesi elli lira yapar belki de elli bin lira.
Yok ya. Bunlar iki aylık verdi Süleyman abi geçen verdi.
Yapmaz mı?
otuz beş liraya verdi.
Aynı böyle büyük müydü?
Ama o adamlar da bundan büyük, bundan büyük de aşıydı herhalde.
Cinsli mi böyle? He.
Ama ucuz verdi o yani.
Evet.
elli bin lira yapması lazım bu şimdi aslında.
Ya küçük mal pahalı olur da.
Biraz daha büyütünce belki ben satarım bundan abi.
Her şey pahalı.
Ha bu zaten yüz kilo vardır. Nerede? Vardır ya.
O çok küçük daha. Bundan ben bir tane sağma, ben sağma kabı alayım da geleyim bir tane.
Ama yüz var. Ha? Tamam.
Evden temiz alayım ki az eve de götürürüm bu, bu danaların kabı.
Ha bunun sütünü vermiyor musun?
Ama ona sağacağım.
Ha kalmadı he mi?
Yani ondan sağacağım.
E, dört litre yetmedi deme.
Heh.
Piş, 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 piş. Bidi bidi bidi. Maşallah.
Ben daha sağacağım da.
Oo, burada kavun, salatalık bol.
Aynen.
Şimdi bunu sağacaksın değil mi?
Hı. İnşallah. Onu da içirdik mi tamam. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne abi şey yapacağım. İşte al ya. Al ayağını da.
Bu kaç üç dört yaşında var mı?
Hangisi?
Daha yeni mi yoksa?
Bu iki yaşında da yok herhalde. İki yaşında.
Ha, öyle değil mi?
Tam iki yaşında.
Bir doğru mu yani?
Evet.
Maşallah iyi.
Gel tamam. <laughs> Gel sen devam et de Yılmaz yapsın.
Ha? Kediler bekliyor.
Sen işin var mı? Yediler mi? Çay demledin sabah.
Dem, çayını koydum da şimdi demleyeceğim. Daha suyunu dökmedim.
He iyi. He iyi, sen ocağa da koyabilirsin kaynasın diye. O,
Orada kaynamış neredeyse, kaynar. Şimdi demlerim ben çayı.
onlar yorulmuş ya, şimdi isterler çay.
Ha, demlerim ben şimdi çayı.
Hmm, tamam. Kedilere de süt vereceğiz. Ama neyse bunu sayayım da o zaman verelim.
Evet. Pis, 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 pis.
Bu akşam ancak bunlara yeter süt. Bismillahirrahmanirrahim.
Onlar da bekliyor.
Aynen. Bak bak ayağını kaldırmış kedi.
Niye öyleydi?
Bu yeni alış, yeni yeni alışıyor değil mi?
Işıktan mı acaba? Ha, öyle vurur içine o şey.
Yok şey atamıyor yani.
İyi adama vurmayı.
İpten şey yapaydı da alıştı şimdi. Ya ip bana ya.
Evet.
Kedilere basmayı mı bu inekler?
Basmayı herhalde.
Bak da. Belki de emmeye gitmiş ha tam.
Yok. Öyle dolaşıyorlar onların altlarında.
İyi korkmayı hayret. Tam ayaklarının dibinde var.
He. Ay bismillah.
Kedilere mi vereceksin?
Önce biberon doldurayım.
E sen bunları bitirdin sütü geleleyen kedilere.
Ya. Öyle oluyor akşamdan.
İyi, hiç kalmadı gerçi.
Akşamdan şey diyor. Az kedilere de verelim de onlar dursunlar. Nerede kabımız? Ha burada. Ha. Bu da bize az kaldı. Gel, gel.
Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Afiyet olsun, yi.
Hmm, gel. Bunu da çekelim de yiyoruz. Bak şimdi nasıl şey yapıyor. Bak.
<laughs> Uuu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim Allah'ım. Bunları da doyurmak zor.
Evet. Uy, vurdu bana bakalım.
Vurur. Bunlar var ya ne kadar aksi insan, ben onları tutamıyorum. Vuruyorlar oyna boyuna bana. Hissedemiyorum ki yani. Çok hızlı yemiyor.
Bu doymayacak.
Hmm, doymaz mı? Biraz da su içireceğim bunları.
Diye biraz ver yine süt şey o.
Biraz daha vereyim buna. Bununki az oldu.
Bu az oldu mu? Bu büyük bir de.
Aynen. Ne yapayım? Bunlar şimdi iki buçuk aylık olunca bak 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 döktüm üstüne ya.
Bakın. Ya.
İki buçuk aya kadar yiyecekmişler.
Evet.
Ondan sonra süt bize kalacak.
Zeliha abla yumurta sarısı da katardı şeylere.
İşte biz de veriyorduk da yumurta nerede bulayım şimdi? Köy yumurtası olsa iyi olur.
Evet.
Bebe bisküvisi aldım, katıyordum sütlerine.
Bebe bisküvisi mi?
He, evde var aslında, götürecektim onu.
Oo iyi.
İçine beş altı tane attım mı iyi oluyor. Hmm. E bu az sütü verirsem biraz da su içeyim. Ot yemiş ya bu.
Evet.
Olmaz mı? Olur ya, ot da yiyeyim. Biraz da bize su şey kalsın.
Yeter. Yeter. Az su içireceğim buna.
Bunlara mı ot vereceğim? İyi mi?
Ot koyarım önlerine, yiyorlar otlar. Az da su vereyim, belki susanmıştırlar.
Ha, iyi. Olabilir.
Yani sen de o zaman yeme, oğlum şey yaparsın. Yeter, su yemiyor.
Suyu da biberonla veriyor değil mi?
Vereyim, ne yapayım az içsin de. Ot yemiş ya, susanır o şimdi. Su sütten iyidir belki de susandı mı?
E tabii hep her şeyin yeri başka.
Ayrı ayrı. Evlelerde su veriyordum da bugün veremedim. Bak baba.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Akşam ahırlarını Hava ablam yaptı. Ben de çekimini yaptım. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Ha.